Counter Strike'ı ne kadar iyi biliyorsun? Bugün bu videoda kendi Counter Strike bilgini ve aynı zamanda bilmediklerini de öğreneceksin. Bugün Counter Strike'ın yani bildiğimiz CS efsanesinin buzdağını yapıyoruz. Aynı zamanda bu derin araştırmalarımı beğenirseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün Counter Strike buzdağı yapıyoruz ve buzdağının ne olduğunu bilmiyorsanız size hızlıca açıklamak istiyorum. Buzdağının tepesinden başlayacağız ve en derine kadar ineceğiz. Buzdağının tepesinde bilinen şeylerden bahsederken buzdağı derinleştikçe çok daha az bilinen ve çok daha karanlık olan şeylerden bahsedeceğim. Dust 2 kültü. Türkiye'de neredeyse her internet kafede en az bir kere oynanan harita olan Dust 2 yıllarca bu oyunun simgesi halinde kalmış ve oyuncular için CS eşittir Dust 2 algısını oluşturmuştu. Bu arada söylediğimde ciddiydim. Bazı insanlar için Dust 2 artık öyle bir hale gelmişti ki Dust 2 oynamak aslında CS oynamaktı. Çünkü CS'nin diğer modlarını oynamayıp sadece Dust 2 oynuyorlardı. Hatta internet kafelerde veya çeşitli arkadaş gruplarında CS atalım mı sorusu sorulduğu zaman aslında Dust 2 atalım mı ile aynı anlama geliyordu. Counter Strike 1.6 ve internet kafeler. 2000'lerin başında Türkiye'de oyun kültürünü şüphesiz şekillendiren bir unsur olan Counter Strike 1.6 internet kafelerde en çok oynanan oyundu. O dönemde evlerde internet yaygın değildi ve bilgisayar demek lüks demekti. Çocuklar, öğrenciler, hatta yetişkinler oyun oynamak için kafelere akın ediyordu. İnsanlar işini okulunu asıp resmen kafelere gidip CS oynuyorlardı. Kafelerde bilgisayarlar genellikle yan yana dizilir. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. O dönemlerde bu 1.6'nın aslında kafelerde yükselmesinin en büyük nedeniydi. Çünkü insanlar arkadaşlarını toplayıp yan yana CS atıyorlardı. Hatta ekran izleme klasikleri de buradan gelir. Word Exe. Zaten CS ile hafif haşır neşir olduysanız bunu illaki biliyorsunuzdur. O dönemde profesyonel bir maçta Forsaken bilgisayarında hile yaparken yakalanıyor. Bu arada Forsaken'ın oynadığı takım öyle çok alt seviye bir takım değildi. Optic Gaming'ti. Forsaken ne kadar hilesini Word Exe adında gizlemeye çalışsa da hakemler bunu fark etti ve oyuncu neredeyse sınırsız şekilde turnuvalardan yasaklandı. Co-op görevler. CSGO'nun efsane atölyesinde birçok co-op görev bulunuyordu ve bu co-op görevleri arkadaşlarınızla beraber oynayarak botlara karşı amansız ve bazen sinematik savaşlar veriyordunuz. Hatta bu sadece botlara karşı değil, ejderhalara karşı bile verilen savaşlar vardı. Door Stuck. Bunu çok fazla açıklamama gerek yok. Sadece görüntüyü koyuyorum ve ne olduğunu biliyorsunuz.
Ah, I tried to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Please! I beg you!
1.6'daki tavuklar. Tavuklar zaten 1.6'da oyundaydı ve gerçekten bakıldığı zaman şu anda bayağı komik duruyorlardı.
Segze Injected dönemi. Segze tam olarak Segze diye mi okunuyor bilmiyorum ama küçükken hep Segze olarak okuduğum için bunun ismi artık Segze. Bu kısmı bir kenara bırakırsak 1.6 için geliştirilen bir anti-cheat yazılımı olan Segze Injected amacı wallhack, aimbot, speed hack gibi hileleri engelleyip oyunu daha adil hale getirmekti. Fakat Segze'nin çok büyük bir problemi vardı. O da neredeyse arka plandaki çoğu uygulamayla çakışıp bozulmasıydı. Bu uygulamayı açtığınız zaman bilgisayarınızın üzerinde büyük bir kontrol oluyordu ve o dönemki bilgisayarlar muhtemelen kaldıramadığı için veya bir problem olduğu için mavi ekran verip kapanıyordu. Bu da insanın bir yerden sonra sinirini bozuyordu. Lag şakaları. O dönem internetler yavaştı. ADSL bile yeni yayınlanıyordu. İnternet kafelerde hat dolunca ping yükselirdi ve karakterler donup kalır ya da takıla takıla giderlerdi. Oyuncular için bu durum büyük bir kabus olsa da zamanla kahkahalara dönüşecek lag şakalarının doğuşuna da sebep oldu. Lag kültürü hala devam ediyor. Bu hiçbir zaman bitmedi. İnternetler hızlansa ve laglar bitse bile, yani kısmen bitse bile hala bu akım devam ediyor. Mesela CS'de bir kişiyi vuramadığınız zaman hala lag girdi gibi şeyler söyleyebilirsiniz. CSGO'nun Xbox portu. CSGO için o zamanlarda çok popüler olmayan ve sonradan rafa kaldırılan bir Xbox sürümü vardı. Bu Xbox sürümünü kimse oynamayınca zamanla Valve bu desteği bıraktı ve oyun unutulup gitti. Dönemsel eventler. CSGO'da Cadılar Bayramı'nda Cobblestone'un değiştirilmesi veya tavukların Noel'de süslenip giydirilmesi gibi sezon güncellemeleri oluyordu. Gece görüşü. Counter Strike Source'da bir gece görüşü satın alabiliyordunuz. Fakat bu gece görüşü ne işe yarıyor diye soruyorsanız hiçbir işe yaramıyordu. VIP oyun modu. VIP modu zamanında çok popüler ve oynanan bir moddu. Fakat Counter Strike bu oyun moduna devam etmedi. Peki oyun modu ne diye soruyor kalırsanız hızlıca özetleyeyim. Bir tane VIP var. Onun yanında 5 veya 6, tam hatırlamıyorum, o kadar kişi var. CT takımı VIP'yi korurken diğer T takımı da VIP'yi öldürmek için arkalarından geliyor. Bu oyun muhtemelen rekabete aykırı ve çok fazla eğlenceli modu olduğu için Counter Strike tarafından kaldırıldı. Çünkü unutmayın, eğlenceli bir şey varsa Counter Strike onu kaldırır. Türkçe ses paketleri. CS 1.6'daki sesler orijinalinde İngilizceydi. Fire in the hole, enemy spotted, bomb is planted gibi seslerdi. Türkiye'de oyuncular bu cümleleri anlamıyordu ya da kendi kültürlerine göre eğlenceli hale getirmek istiyorlardı. Ve biz böyle şeyleri severiz.
Beni takip edin. Ateş altındayım. Yardım edin. Takım halinde gidelim. Pozisyon alın ve emrimi bekleyin.
Counter-Strike'ın Half-Life'tan doğuşu. Counter-Strike aslında Half-Life modundan evrilmiş bir rekabetçi mod olarak tasarlandı. Half-Life çıktığında dünya genelinde yüzlerce kişi bu motor üzerinden mod yapmaya başladı. Çünkü oyunda mod yapmak diğer oyunlara nazaran fazlasıyla kolay ve bir o kadar da özgürdü. Bu özgürlük iki modcunun hikayesine dönüştü. Minh Le ve Jess Cliffe. Bu ikili 1999'da Half-Life için çıkardıkları Counter Strike modunu koca bir efsaneye dönüştüren ikiliydi. Flash Boosted. Siz bir oyuncunun kafasına zıplıyordunuz ve o kafasına zıpladığınız oyuncu flash attığı zaman yukarıya sizi tavşan gibi yukarı fırlatıyordu. Bu da aslında bir nevi tuhaf ve bir o kadar garip boostlara ve bug'lara neden oldu. Gaben CSGO'nun içinde.
CSGO'nun ofis bölümünde, yani benim olduğum yerden bahsediyorum. Gaben burada konuşuyordu ve Gaben radyoda bildiğimiz haber sunuyordu. Boş ama bir o kadar da gizemli bir olaydı.
Town area. A group of armed men took control of the office at gunpoint earlier today. Most of the employees escaped relatively unharmed during the initial chaos of the takeover, but 4 people are unaccounted for and have been verified to be hostages.
CSGO ve skin ekonomisi. 2013'te CSGO'ya Arms Deal Update geldi ve silah kaplamaları oyuna eklendi. Bu silah kaplamaları başta sadece kozmetik detayı olarak görülüyordu ve herhangi bir çekiciliği yoktu. Ama zamanla bu kaplamalar oyunun en büyük çekim merkezi oldu. Çünkü bazı skinler inanılmaz nadirdi ve bütün skinler alınıp satılabiliyordu. Bu da ister istemez kendi içinde bir ekosisteme dönüştü. Bu ekonomik ekosistem zamanla gerçek paranın yerini alıp kumar ve birçok şeyi de beraberinde getirdi. Tabi bu skinlerin phase'leri, paternleri ve birçok şeyi mevcut. Yani burada bunların detayına girersek muhtemelen video 1,5 saat 2 saat olur. Ve ben bu 1,5 saatte de sadece skin anlatırım. Payday. Zaten Payday oynayan herkesin bildiği bir olay var. O da Payday'in içindeki CSGO göndermeleri. Aztec'in efsane havası. Aztec haritası CS tarihinin en mistik ve en söylentilerle dolu maplerinden biridir. Diğer popüler haritalar kadar rekabetçi sahnesinde kalıcı olmasa da Aztec her zaman efsane bir haritadır. Çünkü oyuncular bu haritayı sevdikleri için gizemlerle doldurmuştur. Suya düşme efsaneleri, hayalet söylentileri, birçok söylenti ve birçok efsane bu haritayı aslında efsane yapan etkenlerdi. Yoksa harita rekabet olarak bayağı zayıf bir haritaydı. Haritalardaki gizli yazılar. CS topluluğunun en çok konuştuğu gizemli detaylardan biri olan gizemli yazılar, Valve ve map tasarımcılarının zaman zaman harita duvarlarına ve köşelerine, bazı zaman da erişilmesi zor bölgelere imzalarını veya şakalarını bırakmalarından kaynaklanıyordu. Çünkü oyuncular için bu yazılar bir efsane gibiydi. Hatta belki de lore'u detaylandıran bilgilerdi. Mesela gizemli semboller insanların merakını uyandırıyor ve Half-Life ile bağlantılı mı? Acaba burada Black Mesa referansı mı var? Gibi gibi şeyleri beraberinde getiriyordu. Usame Bin Laden. Bir anda ne alaka lan Usame Bin Laden diyebilirsiniz ama durun açıklayayım. Usame Bin Laden 11 Eylül'deki büyük saldırının arkasındaki kişi olarak görüldü. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Polis Bin Laden'in dizüstü bilgisayarını bulduktan sonra içinde ne olduğunu merak etti ve içine baktığı zaman Bin Laden'in çok büyük bir oyuncu olduğunu gördü. Bin Laden'in bilgisayarında Korsan Half-Life, Korsan CS 1.6 ve en önemlisi Mario vardı. Çok mistik bir olay. Mesela Usame Bin Laden'i CS'de öldürüyorsunuz ama haberiniz bile yok. En çok T'yi sevdiğini söyleyebilirim. InfernoChildren.wow. Bu oyun içinde bulunan ama asla kullanılmayan bir dosya. Oyun dosyalarına da 2016 yılındaki bir güncelleme ile eklenmiş.
İnsanlar bunu keşfettikten sonra garip ve bir o kadar da korkunç teoriler ürettiler. Yani klasik CS ve Half-Life kitlesi. Gayet normal. Orijinal jailbreak. İnsanlar jailbreak'ten önce jailbreak tarzı şeyler arıyorlardı ve jailbreak gibi şeyler yaptılar. Bu da aslında bir nevi kaçış moduydu. İnsanlar silah bulmaya ve buradan kaçmaya çalışıyorlardı. Fakat şehirdekiler istedikleri silahı alıp bu insanları baskılıyordu. Yani bir nevi şehirdekileri komutçu olarak görebilirsiniz. Ayrılıkçı grup gerçek hayatta da var. CSGO'da gerçek hayatta birebir neredeyse aynı olan bir terörist modeli var. Örnek alındıkları terörist grubun ismi Aviskatita Askatosuna. Evet, bunu ne kadar denemede doğru okuduğumu düşünüyorsanız, yani videoyu kesmeseydim muhtemelen videodan çıkabileceğiniz süre kadar onu doğru okumaya çalıştım. Lisanssız ve illegal LAN turnuvaları. Dünyanın birçok yerinde CS kültürünü büyüten en önemli geleneklerden biri olan lisanssız LAN turnuvaları, illegal ve bir o kadar da düzgün kısmı da bulunan iki tarafa ayrılıyordu. Lisanssız turnuvalar nedir diye soruyorsanız, resmi izni, sponsoru veya bir ödül garantisi olmayan turnuvalardı. Aslında bu turnuvalar bir nevi itibar için yapılıyordu. O an bulunduğunuz konumda bir turnuvayı kazandığınızda ödülden çok size vay be ne kadar iyi oynuyorlar, çok iyi oynuyorlar, bunlar çok iyiler demeleri tatmin ediyordu. Fakat her lisanssız LAN turnuvası bu kadar aydınlık değildi. Çünkü bazı lisanssız LAN turnuvalarında artı 18 ödüller ve bir o kadar da tehlikeli şeyler vardı. Bu artı 18 turnuvalar aslında çok büyük ödüllere sahip değildi. Genellikle ödüller kadınlar üzerinden belirleniyordu. Ve ödüllerden de öte oynarken yavaş yavaş finale doğru yükseldiğinizde size motivasyon olarak gönderilen kadınların çıplaklık seviyesi de artıyordu. Evet, bu turnuvalar genellikle polis baskınlarıyla bitiyordu. bullyhunters.org. Çevrim içi zorbalığa karşı çıkartılmış bir site olan bullyhunters.org gerçek mi değil mi? O zamanlarda sadece kullandıysanız bileceğiniz bir şey. Burada siz zorbalığa uğramışsanız, burada eğer siz zorbalanmışsanız o kişileri şikayet ediyordunuz ve sizi zorbalayan kişiler ağır bir şekilde cezalandırılıyordu. Evet arkadaşlar, size detaylı ve bir o kadar da güzel bir buzdağı yapmaya çalıştım. Yani siz ne kadar detaylı buldunuz veya ne kadar öğrenmediğiniz şey vardı veya ne kadar bilmediğiniz şey vardı bilmiyorum ama umarım arkadaşlar keyifli ve bir o kadar da eğlenceli video yapmışımdır. Eğer siz bu kriterleri karşıladığımı düşünüyorsanız bana bir like butonuna basarak destek verebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve yeni videolardan haberdar olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.